Evet gençler, ekrandaki soruyu görüyorsunuz. Evet, sizler de uğraşabilmeniz için ekranda açık bıraktım. Bakın, alınan portakal miktarına göre ödenen para miktarını hesaplayın diyor. Bu nedir gençler? Orantı kurumlayacağız değil mi? Evet, halen gelenler var. Tamam, chat'i kapattığımız için evet soruya cevap veremezsiniz. O yüzden ben buradan anlatıyorum. Yukarıda verilen tabloya göre orantı sabiti kaç olabilir? Bakın 1 ile 3 çarpılıyor. 2 ile 6, 3 ile 9. Kaçar kaçar artıyor gençler? 9 bölü 3 dediğiniz zaman 3. 3 katı hepsini. Bakın 6'yı 2'ye bölün. 1'i 3'ü 1'e bölün. Ve böylece ben buradan evet yazıyı kapatmayı unutmuşum. Fark ettim biriniz çizince. Evet şimdi herkes çizmeden hemen kapatalım. Bu ne? Şu çarpıya basacağız da. Ver, ver. Tamam. Gençler tamam yazıya kapattım artık siz değil ben yazacağım. Böyle bir soru gördünüz değil mi? Bakın arkadaşlar ödenen miktara göre alınan 3 değil mi? Demek ki ne olacak gençler? Bölü yani 3 bölü 1. Orantı sabitimiz 3. Bakın 6'yı 2'ye bölün gençler 3. 9'u 3'e bölün. 9 bölü 3 nedir? Arkadaşlar 3. 12 bölü 4. 12 bölü 4 eşittir 3 arkadaşlar. Eğer bu ters orantı olsaydı çarpımları birbirine eşit olurdu. Buna benzer bir soru işlediğimizde de onu gösteririm. Bölümleri birbirine eşit olduğuna göre demek ki nedir arkadaşlar? Orantı sabitimiz 4. Doğru orantıdır. Doğru orantıya göre bulduk. Şimdi devam edelim ikinci sorumuza. Aşağıda iki farklı orantı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş değil mi? Birinci orantıda orantı sabiti 4'tür. Bakın aklımızda 4'ü tutacağız. İkinci orantının orantı sabiti ise 2'dir. Bu ne demek oluyor gençler? Yani bu 4 bölü 2'yi yazıyoruz. Ve bunun birinci orantıdaki dediği için 4'ü yazdık. Bir oranın ikinci orantıdaki oranı dediği için 2'yi yazdık. Bakın pay ve paydamızı buradaki yazıya göre belirledik. Tamam mı gençler? Birinci orantıdaki bir oranın yani birinci orantı 4. İkinci orantıdaki oranına dediği zaman 4 bölü 2 eşittir gençler 2'dir. Yani cevabımız A şıkkı. Şimdi bazı şeyler de çok basittir. Ben sadece yazmayla geçmek istiyorum. Hızlıca yazacağım ve anlatacağım. Ekran görüntüsü alırsınız. Anlamadığınız bir konu olursa YouTube'dan izleyip bize grubumuzda sorabilirsiniz. Tamam mı gençler? Süremiz çok az. Daha fazla soru çözmemiz gerekiyor. Üçüncü sorumuza geçtik.
Bir öğrenci hafta içi her gün 5 soru çözerek, bakın 5 günde toplam 600 soru çözüyormuş. Hafta içi dediği zaman ne olur gençler? Demek ki 5 demektir. Siz bunu 5 olarak algılayacaksınız. Zaten burada da 5 verdiğine göre demek ki aynı şeyden bahsediyor. Toplam 600 soru çözüyormuş 5 günde. Orantımız nedir gençler? 5 günde 600 soru çözüyorsa bu kişi bir günde kaç soru çözer? Şimdi benim size her zaman istediğim bir şey vardır. Bir taraf artıyorsa diğer taraf da artıyordur. Artış durumundadır gençler. Bakın bir taraf azalıyorsa diğer taraf da azalıyordur. Tamam mı? Şu an 5'ten 1'e azalma var. Demek ki 600'den de x'e kadar bir azalma söz konusu olacak. Burada bize sistemli olarak, yani düzenli bir şekilde eğer artış görüyorsanız gençler, bu her iki tarafta artıyorsa, her iki tarafta azalıyorsa doğru orantıdır. Tamam, düşenleri aldım. Bu konuda bilgi verilmiş. Şimdi gençler x eşittir. Efendim? Seste bir problem var mı acaba? Bakalım. Bir dakika. Chat'i açar mısın? Chat'i açıyorum arkadaşlar. Seste çoğunluk bir problem yaşarsa bildirebilirsiniz. Şu an masayı alttakini al. Evet gençler. Şu an sesimiz nasıl? İyi geliyor mu? Bu arada siz de soru çözümüyle uğraşın gençler. Galiba ses daha netleşti. Bakalım. Problem yaşayanlar buradan chatten yazabilirler. Daha sonra tekrar chat'i okuyamayacağım çünkü. Şu an seste bir problem olduğunu düşünmüyorum. Tamam. Evet gençler, devam edebiliriz artık. Evet, ayar yapmıştım. Şimdi herhalde iyi.
Evet. Şimdi gençler burada artık çete yazmayın. Hocam ses gelmiyor mu? Bakalım. Sesim geliyor. Bakalım. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor. Evet. Tamam gençler. Tamam. Artık çete yazmayalım. Dersimize bakmamız lazım. Tamam. Hışırtı sorun değil gençler. Şu an evet dersimize bakalım. Evet. Şimdi devam ediyorum. Evet, düşenler var, alıyorum. Gelmek isteyenler lütfen çabuk gelsinler çünkü süreden almak istemiyorum. Evet gençler, bu soruda kalmıştık. Devam ediyoruz artık. Sesim geliyor. Evet, görüyorum. Bakın şimdi. Bir hafta içi 5 günde toplam 600 soru çözüyorsa bu öğrenci bir günde ne kadar çözer diyerek yazdık. Biz bunları orantıladığımız zaman 5x eşittir 600'dür. X'i de 600'e böldüğümüz takdirde cevabımız gençler, yani 5'i 600'e bölünce cevabımız 120 oluyor. 30 günde ne kadar soru çözeceğimizi sorduğu için bunu 30 ile çarpmanız lazım gençler. 30 ile çarptığınız takdirde 3 kere 12 36'dır. Ardından da 2 tane sıfırı ekliyorsunuz. Demek ki 3600 soru çözebilecek kapasitedesiniz. Tamam mı gençler? Minimum. Devam ediyoruz gençler. Diğer soruya geçiyorum. Çok dokümanımız var. Çok yeni nesil sorumuz var. O yüzden hızlı olalım. Daha sonraki günlere aksamasın. Sınava girecek arkadaşlarınız var. Onların sorularıyla ilgili de test çözmek istiyorum. Şimdi dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bize şunu bahsediyor. Aşağıda bir tablo verilmiş. Yeni nesil soruları artık tablo üzerine, grafik üzerine ve mantık üzerine oluyor zaten. Matematikte dahi anlama kapasitenizi ölçmek için böyle şeyler yapılacaktır. Şimdi iki ayrı tabloda bulunan sayıların birbiriyle olan ilişkileri verilmiş, tamam mı? Bu tabloda ilişkilerine göre A sayısı 5. Bakın elinize bir doküman geçti. Hemen altını çizin. 5. C sayısı 40 ise yazıyorsunuz. A eşittir 5, C eşittir 40. D sayısının B sayısından farkı nedir? Yani sizden neyi istiyor? D eksi B'yi istiyor. Değil mi gençler? Nedir? Farkını istiyor. Toplamı demiyor. Yani bunun için Bunun için gençler şöyle yapıyoruz. Ekranı düzelteyim. Bu tablodaki farkı bulmamız amacıyla öncelikle A eşittir 5 yazdık. B eşittir 36. Bakın A eğer 5 ise gençler hemen oran kuracaksınız, tamam mı? Yani yazalım. 90 çarpı 2 nedir gençler? 180'dir değil mi? Peki 30 çarpı 6 nedir? 180'dir. 45 çarpı 6, 45 çarpı 4 yine 180'dir. Bakın gençler bir şey dikkatini çekiyor mu? 2 kere 9 18, sıfırını atın 180. Peki aynı şeyi buraya için yapalım. 3 kere 4 olmuyor değil mi? Bakın. 120. 6 kere 8 48 olmuyor. Peki bölün. Şimdi ben size onu göstereceğim. Geri gidiyorum. Buraya kadar bunların 180 olduğunu bulduk. Çarpımları eğer birbirine eşitse çarpım durumunda olanlar gençler ters orantıdır. Bölüm durumunda olanlar, mesela derste ne yapıyoruz? B'nin A'ya oranı diyoruz değil mi? Ve bir K sabiti yazıyoruz değil mi gençler bunlara? Çünkü bunlar genişlemiş veya sadeleşmiş olabileceğini düşünerek. Buna ne dedik? Bölüm durumunda olursa iki sayı birbirine bölüm durumunda olduğunda doğru orantıdır. Bir oran kuruluyorsa birlikte artıyor, birlikte genişliyorsa doğru orantıdır. Ama çarpan durumundaysa iki sayı gençler bu ters orantıdır. Bakın hepsi A ve B çarpan durumunda olduğunu nasıl anladık? Birbiriyle çarptığımız zaman gençler bize 180'i verdi. Hepsi eşit, aynı sayıyı verdi. Bölümleri verseydi doğru orantı olurdu. Ters orantı ile orantıyı birbirinden kaçırmamak için bunları gözden kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi bizim işimiz ilk önce A'ya 5'ti değil mi gençler? Ne yapıyoruz? Şimdi gençler buradan A sayısı bize ne dedi? 5 dedi. O zaman ne yapıyorsunuz? 180'i 5'e bölüyorsunuz. 5'e yani A sayısına bölmüş oluyorsunuz. Böylece gençler 36'yı buluyorsunuz. Tamam mı? Sonra bir saniye.
Sonra gençler, bakın şimdi aynı şeyi diğer tarafa da yapıyoruz. 3 kere 4 120. 6 kere 8 48. 12 çarpı 9 2 kere 9 18. 9 kere 1 9. Bir de elde vardı 10. Bakın 1000. 30 3000. Görüyor musunuz bundaki farklılığı? Ne? Olmadı. Ha, uyarı ver. Şimdi gençler, geliyorum tekrar yazımıza. Ekstra bilgileri siliyorum. Bakın 180 bölü 5 dedik. Chatten yazmayın. Onları okumayla uğraşınca sıkıntı yaşıyorum. Ha, 1080. Evet. Şimdi gençler cevabı bakalım kim önce bulacak. Tamam mı? Yazalım. Şimdi buradan 180 bölü 5 diyerek 36 sabitini buluyoruz gençler. Sonra 150'yi yani 150 çarpı 2 diyerek cevap 300'dür gençler. 300'den de 36'yı çıkarttığınız zaman bakın burada biz C sayısının 40 olduğunu biliyoruz. C 40 olması için bu 40 olursa bu da 300 olur. Tamam mı gençler? Oranladım. Olayı anladınız mı? Anlamayan varsa tekrar edeceğim. Evet, aferin Yeşim. Evet, burada öğrencilerin bazıları derste ekranımı kontrol etmeye çalışıyor. Onlarla uğraştığım için birkaç saniye size ara verdim. Lütfen mouse kontrolünü almaya çalışmayın. Şimdi gençler size kısaca anlatıyorum. 2 çarpı 90 180, 4 çarpı 45 180. Bakın çarpanları neydi? Hepsi birbirine eşitti. Diğer tarafı çarpıyorum. 4 çarpı 30 120 diyorum. Demek ki olmuyor. Demek ki C ile D arasında bir ters orantı durumu yok. A, B arasında ters. Nazlı Çağlar. Yapmayın. Ekranımı kontrol etmek için bana bildiri göndermeyin. Sürem kısıtlı, arkadaşlarınızın hakkından çalıyorsunuz. Bana bildiri gönderen, ekran kontrolünü almaya çalışan öğrencileri dersten atacağım. Bilginiz olsun. Son uyarım.
A, B arasında bir ters orantı vardır gençler. Çünkü çarpanları 180'dir. Çarpan durumunda olanlar ters orantıdır. C, D oranında ise doğru orantı vardır. Şimdi ekranın en soluna yazmış olduğum yere pembe ile devam ediyorum. Bakın gençler ne demiştik size? B bölü A K sabitine eşittir. Yani B bölü A demiyorum, yerine şurayı siliyorum. Diyorum ki B ile D A'yı silip yerine buraya C bölü D yazıyorum gençler. Ne demiştik? Bakın bu kısımda doğru orantı. Niye anladık? 3 ile 4'ü çarptınız 120 yaptı. Fakat 8 ile 60'ı çarptınız hiçbiri uymadı. Bunların uymadığını size gösterdim. 20 ile 150'yi çarptım. Ne oldu sonucumuz gençler? 30'dur. 2 de sıfırını ekledik. 3000'dir dedik değil mi? Yani hepsi farklı çıktı. Demek ki bunlar çarpan durumunda değilmiş. Bunları bölü olarak düşünüyoruz gençler. C bölü D K sabiti eklediğimiz zaman ne olur arkadaşlar? 4 bölü 30 olur. 4 bölü 30. Bunların K eşittir 10 dediğiniz zaman gençler ne olur? C eşittir 40'tır. D eşittir gençler 300'dür. Buradan D'yi bulduk mu? Evet, D'nin 300 olduğunu K sabitine 10 ekleyerek bulduk gençler. Yani birinde doğru orantı yaptık, diğerinde ters orantı yaptık. C sayısı 40 iken dediğine göre demek ki K sabitimiz gençler 10'muş. Böylece D'nin de 300 olduğunu anladık. Tamam mı? Sonra D'yi 300'e tamamladığımıza göre 300 bizden ne istedi? D sayısının B sayısına farkı dedi. 300 eksi diyoruz gençler. B yine B neydi gençler? A 5 ise A 5 ise demiştik değil mi gençler? O zaman B ne olur dedik? 36 olur değil mi? Çünkü A 90 olduğunda B 2 ise değil mi? 180 çarpanları 180 olduğuna göre 180'i 5'e böleceksiniz. Çünkü A çarpı B gençler eşittir 180'miş. Eğer A 5 ise bakın şöyle yazıyorum. A 5 ise gençler B'yi bulmak için 180 bölü 5 dersiniz ve 36'yı bulursunuz. 300'den de 36'yı çıkarttığınızda cevabınız 264'tür. Özelden yazanlar evet tamam ama şu an bakıyorum tamam aldım. Tekrar uyarıyorum. Ders kontrolünü almak için buradan link yollayanları, yanlışlıkla linki çünkü onaylayabiliyorum. Link yollayanları dersten atacağım.
İzleyemeyenler dersi, evet ilk sorularını kaçıranlar lütfen YouTube'dan izlesinler. Çünkü tekrar edemeyiz. Zaten kontrol saboteleri yüzünden yavaş gittik. Devam ediyorum. Evet gençler, diğer sorumuza geçiyoruz. 5. sorudayız. 5. sorumuzda, 5 yok, o yüzden 6'ya geçtim. Bakın bir karışım miktarı verilmiş. A bölü B 3, 4, 3 bölü 4'e eşit. B bölü C ise 5'e eşit. Gençler bu çok basit bir sorudur. Bunu hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. Doğru orantı sorusudur. Her ikisinde de B gördünüz. Demek ki birbirine eşitleyeceksiniz. Hiracım yapma. Link geliyor. Şimdi bu B'nin 8 çıkması, eğer burada 8 ise 4'ü de 8 yapacaksınız. Neden? Çünkü B'lerin ikisi de eşit olacak gençler. Eşit olması için bunlar doğru orantıdır. O yüzden her ikisini de 2 ile çarpacaksınız. A eşittir 6 olur. B'miz zaten 8'di. C'miz de 5'ti gençler. 380 gramlık bir karışım için diyor. Maddeler bunlarmış. Artık orantıları eşitlediniz. Ne yaptınız? B'leri 8'e eşitlediniz. A'ya tabii ki arkadaşlar bunlar genişleyebilir daha fazla değil mi? Çünkü 380'e tamamlanmaz. İsterseniz toplayın. 8 artı 5 13 yapar. Değil mi? A da 6 olduğuna göre 19 yapıyor. Burada 190 gramlık veya 19 gramlık bir karışım olmadığına göre demek ki bunların K çarpan sabiti vardır. Hepsinin K eşittir. Öyleyse arkadaşlar toplayacaksınız. 6K. Bakın bu A. B'yi yazıyorum. 8K. C'yi yazıyorum. 5K. Unutmayın burada B varsa diğerinde de B'ler birbirine eşit olacak. Ya bunu çok yüksek bir mevlaya eşitlemeyin. 4'ün başka bir çarpanı 32'ye veya 40'a eşitlemenize gerek yok gençler. 8, 8 olabiliyor. 4 kere, evet, 4 kere 10 40'tır. 8 kere 5 40'tır. Ama bunu düşünmeyin. Veya 4 kere 8 32. Sonra diyerek bunları da düşünmeyin. Düşünmeniz gereken 8 olabiliyor mu B? Evet, 2 ile çarptınız oluyor. Tamam, en sade şeklinde düşünün. Bunları topladınız gençler ve toplamı bütün karışım 380 olacağına göre biz önce K sabitini bulmamız gerekiyor. 6, 8 daha 14. 5 daha gelirse ne olur gençler? 19K eşittir 380 olur. 380. Evet, şimdi bunu artık 19'a böldüğümüz takdirde bölelim gençler. 3, bir dakika. Evet.
3, 2 kere var desek 2 kere 8, 2 kere 9 18, 2 kere 1 2, bir de elde vardı 38. Bakın oldu. Sıfırını da ekliyorsunuz. K sabiti eşittir gençler 20'dir. Evet. Evet gençler bakın 19, 19'un 2 katı 38'dir. Yani 20'nin 2 katı diye düşünün 40. 40'tan da 2 birim çıkarın 38. Bu kadar kolay. Yani o kadar fazla teferruata düşünmeyin. Sonra sıfırı da ekliyorsunuz. K 20'dir. A maddesine biz ne demiştik gençler? Farklı bir renkle gösteriyorum bakın. A'ya biz 6 demiştik. Çünkü burada 2 ile çarparak oranları birbirine eşitlemiştik. Eşitleyince A6 C5 olmuştu. Böylece 6K'nın yerine 20 yazdığınızda gençler 6 çarpı 20 eşittir 120 olur. Cevabımız B olur. Tamam mı gençler? Şimdi diğer soruya geçiyorum. Ekranı temizliyorum. Alabilirsiniz. Bu soru önemli bakın. Çok basit ve puan kaybetmemeniz gereken kolay bir soru. LGS'de çıkmaz ama burslulukta çıkabilir. LGS'de bu kadar kolay sormazlar. Mantık ağırlıklı üstteki sorular gibi sorabilirler. Grafik çıkabilir. Şimdi devam ediyorum. Chat. Vaktim yok, chat'i okuyamıyorum gençler. Devam ediyoruz. Yedinci soruya geldik. Bir at sürüsünde her bir hayvan günlük eşit miktarda yem yemektedir. Bakın her hayvan eşit miktarda yiyormuş. Ve burada 60 tane at varmış. Güzel bir soru gençler. 60 tane at olduğuna göre ve bunlar 40 gün yetecek kadar yem alınıyormuş, tamam mı? Aradan 20 gün geçmiş. Şimdi 20 gün sonra da atların 30 tanesi sürüden ayrılıyor. Bizim ilk önce yapmamız gereken gençler şu 20 gün süresinde ne kadar tüketim oldu? Yani ne kadar yem kaldı? Öncelikle onu bir hesaplayalım. Bitti mi? Yoksa bana mı öyle geliyor?